Merhaba arkadaşlar, şimdi size bir sürprizim var ama önce giriş yapayım, sonra videoya başlayacağım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir, kimse al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar bir yapay zeka videosu hazırladım.
Düşmeye başladı, fatura parasını çıkar.
Dur en başta.
Darpa altın düşmeye başladı, fatura parasını çıkartacağım. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Şimdi ne işlem yapacağımı söylediğim için ve bunun ciddiyetini göstermek için bunu paylaştım. Benim izleme listesinde var mıydı en altta? Sanki altın vardı. Altın S1, altı darphane, altın sertifikası. Şimdi arkadaşlar darphane altın sertifikası 4 saatlik ve günlükteki 20 günlük hareketli ortalamaları güzel çalışıyor. Şimdi şöyle anlatayım. Günlük bazda arkadaşlar, günlük bazda stop olduğu için, yani stop olduğu için tek destek bölgesi kalıyor. O da 4 saatlik. Yani şunu unutmayın. 4 saatlik stop olduğu zaman artık haftalık grafikten takip etmemiz gerekiyor. O da görmüş olduğunuz gibi 77. Bakın yanlış. 77.63 bunun destek bölgesi. 77.63 kaybettiği zaman da Bollinger'e kadar düşüyor. O da 69. Bakın 77.63 kaybettiği zaman haftalık bazda Bollinger'e kadar düşüyor. O da 69. Size inanılmaz güzel destek bölgeleri kullandım. Bugün faturalar geldi gene. Bu hareketli ortalamaları kullanarak ben de bu faturayı ödeyeceğim. Bu darphane altın sertifikasını kullanacağım. Çünkü çok spekülatif hareketler yapıyor. Çok hızlı hareketler yapıyor. Bir artı oluyor, bir eksi oluyor, bir artı oluyor, bir eksi oluyor, bir eksi oluyor, bir artı oluyor. Artı oluyor, eksi oluyor. Eksi oluyor, artı oluyor. Artı oluyor, eksi oluyor. Eksi oluyor, artı oluyor. İnanılmaz bir trade imkanı var. Bunu kullanacağım ve faturalarımı bedava ödeyeceğim. Ama siz öyle yaparsanız ben de böyle yaparım. Siz altın sertifikasını oyuncak hale getirirseniz ben de bundan böyle oyun oynarım. Aşağıya yukarıya, yukarıya aşağıya, aşağıya yukarıya, yukarıya aşağıya. Bu ne la? Aşağıya yukarıya. Şimdi gene sinirlenmeye başladım. Ben de böyle bedava faturamı öderim o zaman. Hadi düşürün. Düşürün, düşürün. 67'den 77'den 77'den alırım, beklerim. Nasılsa hemen geri yükseliyor. Zaten bunun haftalık bazda, yani şunu haftalığa bastığım zaman haftalık bazda bakın 2023 yılına kadar geleyim. Bakın 2000 burada başlıyor haftalık bazda 20 günlük hareketli ortalama yaptığı iş 9 günlüğe geliyor. 9 günlükten 20 günlüğe düşüyor. 20 günlüğü kaybederse Bollinger'e doğru düşüyor. Bakın kanıtlıyorum. Yükseliyor. Bakın burada kaybediyor. 20 günlüğe düşüyor ve Bollinger'den tepki buluyor. Sonra haftalık bazda Bollinger üst bandı. Sonra 9 günlük hareketli ortalama.
Tepki destek, tepki destek, yatay yatay yatay. Bakın birkaç hafta, birkaç ay yatay durur. Ondan sonra yükseliyor Bollinger üst. Ondan sonra destek. Bakın burada kaybediyor. 9 günlük hareketli ortalamayı kaybettiği zaman haftalık grafikte 20 günlük hareketli ortalama Bollinger alt banda destek. Ondan sonra 9 günlük hareketli ortalama yükseliş, yükseliş, yükseliş. Ondan sonra bak 20 günlük hareketli ortalama. Ondan sonra tekrar bakın 20 günlük hareketli ortalama destek buluyor, destek buluyor, destek buluyor. Bakın tekrar yatay, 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 yatay. Ay 1-2 ay yatay gittikten sonra bir yükseliyor. Ondan sonra gidiyor. Boli zirve, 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 zirve. 9 günlük hareketli ortalama destek. Ondan sonra 1-2 hafta yatay. Ondan sonra tekrar yükseliyor. Sonra bir tekrar düştük. Bunun yapacağı maksimum hareket 77, 69 bu şekilde. Ondan sonra yükseliş yatay, yatay, yatay. Ondan sonra yeni zirve. Bakın bunu hiç kimse vermez. Bu hele son 2 haftadır inanılmaz bir absürt hareketler yapıyor. Ben de bunu hareket ortalamalarını takip ederek faturamı beleş öderim. Bedava paramı kazanırım. Siz böyle hareketler yaparsanız ben de buradan trade'imi yaparım. %5 yükseliyor, %5 de düşüyor, %10. Al sana tavan taban. Böyle siz böyle yaparsanız ben de böyle yaparım. O zaman adam gibi hareketler yapın. Böyle böyle taban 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 taban. Koskocaman Merkez Bankası'nın Darphane altı sertifikasında olan bu kadar çok hareketlilik olursa alırım da satarım da geri alırım, geri satarım, geri alırım, geri satarım, geri alırım, geri satarım. Böyle hareketler olursa olacağı bu. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Yani bu bizim borsamız olan bu hareketler beni çok sinirlendiriyor da gerçekten kusura bakmayın. Gerçekten çok sinirleniyorum. Borsamıza sahip çıkılmadığını hissediyorum. Borsaya sahip çıkılmadığını hissediyorum. Gerçekten kusura bakmayın, özür dilerim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.